iki yıl devir yasağına tabi olmasıdır. Bu yasağa uyulmamış olması da o devrin hükümsüzlüğüne yol açacaktır. Böylesi bir olayın varlığında da demin söylediğimiz gibi ilgililerin giderim sorumluluğuna ya da cezai sorumluluklarına başvurmak mümkün olacaktır. Yasa koyucu kanuna karşı hile başlığını taşıyan maddesiyle şirketin kuruluşundan sonraki aşamada belli sermayenin azalmasına neden olacak bir takım işlemleri yasaklamıştır. Böylesi işlemlerin yapılmış olması onların hükümsüzlüğünü, geçersizliğini ortaya koyacaktır. Gene yasa koyucu aynı bapta olmak üzere kötü niyetle ve haksız olarak kar payı dağıtımını engellemiştir. Hazırlık faizi olan ortakların sorumluluğunu dile getirmiştir. Yönetim kurulu üyelerinin bunları haksız kazanç elde eden yönetim kurulu üyelerinin bunları şirketi iade yükümlülüğünü getirmiştir. Şirketin iflası halinde şirket yönetiminin iflastan önceki üç yıl içinde almış olduğu tüm getirilere bakılarak eğer alınması gerekenin üstünde bir yarar sağlamışsa bunların iptaliyle tekrar şirkete kazandırılması gerektiğini hüküm altına almıştır. Bütün bunlar şirketin kuruluş aşamasında sermayenin korunabilmesi için yasa koyucu tarafından getirilen önlemlerimizdir. Yasamıza göre gerek eski ticaret kanunumuzda gerekse yeni ticaret kanunumuzda şirket sermayesinin kaybı nedeniyle alınması gerekli önlemler sayılmıştır. Bu önlemleri iki basamak halinde görmekte yarar vardır. Birinci basamağı teşkil eden sermayenin bir bölü üç oranında kaybında şirket yönetiminden sorumlu olan kişiler bu durumu şirket genel kuruluna sunarak Bilgi vermekle yükümlüdür. Buradaki yükümlülük sadece bilgi vermek yükümlülüğüdür. Ve şirket genel kuruluna da herhangi bir karar almak yükümlülüğü getirilmemiştir. Buna karşılık eğer sermayedeki kayıp iki bölü üç oranına gelmiş ise o zaman yönetim kurulu bunu genel kurula sunmanın ötesinde genel kurulun da karar alma yükümlülüğü ortaya çıkmaktadır. Kararlarını üç ayrı boyutta görmemiz mümkündür. Bunlardan bir tanesi sermayenin tamamlanması yolunda karar alabilirler. Kayıp kadar sermayeyi sermaye arttırımı olarak kabul edilmeyecek bir yol olan sermayenin tamamlanması yoluyla tamamlayarak sermayeyi normal düzeye getirmiş olurlar. Diğeri ise var olan sermaye ile hayata devam edebilmektir. Eğer bu iki karar almamışsa ve devam edemiyorlarsa şirket kendiliğinden sona erer. Şirketin kendiliğinden sona ermesi bir iflas değildir. Tasfiye hallerinden kendine özgü bir koşulun yerine gelmesidir. Sermayenin kaybı tek başına iflas ve iflasın ikinci basamağı olan iflas ertelemesinin oluşması için yeterli koşul değildir. İflas ertelemesinin iflasın olabilmesi için eski yasamıza göre şirketin aciz içinde bulunması gerekiyordu. Yeni yasamıza göre şirketin borca batık halde olması gerekir. Eski yasamız aciz halini tanımlamamıştı. Bu yüzden aciz hali yargı kararlarında ve ilmi içtihatlarda değişik şekillerde tanımlanmış ve birden fazla kavram, tanım ortalıkta dolaşmaya başlamıştı. Yeni yasamız borca batıklığı kabul etmenin yanı sıra borca batıklığı da tanımlamıştır. Borca batıklık demek şirketin mal varlıklarıyla var olan borçlarını ödeyememesi halidir en basit haliyle. Peki bu nasıl saptanacaktır? Şirket yönetimi böylesi bir durumun varlığını Yıl sonu bilançosunda ya da ara bilançoda veya herhangi bir nedenle öğrendiğinde, bunu saptadığında iki ayrı bilanço çıkartmak zorundadır. Bunlardan bir tanesi eski yasamızda da öngörülen şekilde şirketin mal varlıklarının rayiç değerler üzerinden değerlendirilerek yapılmış olan bilançodur. Zaman zaman buna tasfiye bilançosu diyenler vardır. Zaman zaman bunun tasfiye bilançosundan farklı bir bilanço olduğunu söyleyenler vardır. Tanım onlara kalsın ama burada yapılması gereken somut olay şirkete ait tüm mal varlığının aktifi, e, tüm varlığı, varlığının gerçek değerler üzerinden saptanmış olmasıdır. Üstelik bu saptama yapılırken kefalet gibi üçüncü kişilerin taahhütleri, üçüncü kişilerin edimlerine karşı verilmiş olan taahhütlerden doğan sorumlulukların da bu bilançoda gösterilmesi de gerekmektedir. Diğer bilanço ise şirketin işletmesinin nasıl devam edebileceğini gösteren bilanço türüdür. Bu bilançoların sonucunda borca batıklığın varlığı ortaya çıkıyorsa şirket yönetimi zorunlu olarak var olan durumu şirket merkezinin bulunduğu Asliye Ticaret Mahkemesi'ne bildirmekle yükümlüdür. Buradaki kavram bildirmektir. Buradaki kavram dava açmak, davacı olmak ya da benzer bir kavram değildir. Şu anda Ticaret Kanunu'nda denetçilerin hukuki yapısı tam anlamıyla ortaya çıkmamış olmakla birlikte yasanın bir emrini dile getirmekte de yarar vardır. Yönetim kurulu ya da işte kayyum, tasfiye memuru benzeri görevli şirketin borca batık olduğunu gördüğünde ve bu iki bilançoyu çıkarttığında denetlenmesi için denetçiye ve eğer erken teşhis komitesinin varlığı söz konusu olan bir şirket yapısı varsa ona sunmak zorundadır. Bu zorunluluğun karşılığı Asliye Ticaret Mahkemesi'ne yapılacak olan bildirimde kendini göstermektedir. Çünkü söz konusu bildirimde her iki bilançonun varlığı, Maddi hukuk açısından bir dava şartıymış gibi incelenmek zorundadır. Eğer böylesi bir çalışma yapılmamışsa o başvuru geçerli bir başvuru değildir. Aynı şekilde böylesi bir başvurunun yapılabilmesi için yönetim kurulunun toplantı ve karar yeter sayısına ulaşan bir şekilde diğer bir anlamla geçerli bir kararla başvuruyu yapmış olması gerekmektedir. Eğer yönetim kurulu üyeleri arasında alınan kararda farklı düşünenler varsa, yani iflas ve iflas ertelemesi kararının doğru olmadığını iddia eden yönetim kurulu varsa, üyeleri varsa, bunların yasa gereğince tespit davası açması gerekmektedir. Bu tespit davası iflas ve iflas ertelemesi davasını bekletici meselesi olarak gündeme gelen bir kavramdır. Peki böylesi bir başvuru, yani yönetim kurulu kararının geçersizliğini şirket alacakları dile getirebilecekler midir? Kanımızca şirket alacakları da bunu dile getirebileceklerdir. Çünkü hukuk usulündeki temel kuralımız meşru menfaati bulunanlar tarafından tespit davalarının açılabileceğine yöneliktir. Eğer alacaklının bu kararın iptalinde hukuken korunması mümkün bir hakkı var ise, meşru bir menfaati varsa elbette o da bu kararın iptali için dava açabilecektir. Burada avukatlar açısından dikkat edilmesi gerekli bir olay vardır. Avukatın vekaleti iflasla birlikte sona erer. Ancak vekalet iflas başvurusu yapmaya engel değildir. Çünkü henüz iflas kararı alınmış ve vekaletsiz, vekalet hükümsüz hale gelmemiştir. Aynı şey iflas ertelemesi kararında da söz konusudur. İflas oluşmadığı için avukatın vekaletnamesi geçerlidir. <clears throat> Eğer iflas gerçekleşmiş olsaydı avukat herhangi bir dava için iflas masasından ya da iflas memurluğundan ayrıca bir vekaletname talep edecekti.
Yeni Ticaret Kanunumuzun üç yüz yetmiş altıncı maddesine baktığımızda şirketin borca batık olduğunu bildirmesi halinde şirkete tanınan olanaklardan bir tanesinin şirketin borca batıklığını ortadan kaldıracak miktarda alacağı olan kişi ya da kişilerin kendilerinin alacaklar sırasında en sona atılmasını kabul etmesi halidir. Hem en sona atılmasını kabul edecekler hem de onların alacaklarının toplamı şirketin borca batık olması halini engelleyecektir. Bu sona atılma elbette alacaktan feragat anlamına gelmemektedir. <coughs> Bu konuda şirketle yapılmış olan sözleşmenin de mahkemeye sunulmuş olması gerekir. Yani hem böylesi bir vaat olacak hem de bu bir sözleşmeye bağlanacak. Ve yapılan bu bildirim, yani alacakların en sonuna geçiyoruz. Bizim alacakların en sonuna geçmemiz nedeniyle şirket borca batık halden kurtulmuştur ifadesinin mahkeme tarafından bilir kişilerce incelettirilip bunun samimi, doğru, gerçek bir beyan olduğunun da ortaya konmuş olması gerekir. Görüldüğü gibi bu yöntemde hakimin takdiri ya da benzer diğer uygulamalara yer verilmesinin bir anlamı yoktur. Son derece somuttur. Bir takım insanlar alacağımı son sıraya koyun diyor, sözleşme yapıyor. Bunun gerçek, samimi ve doğru olduğu bilirkişiler aracılığından saptanıyor ve bu aşamada işlem tamamlanmış oluyor. Elbette yapılan bu başvuruda borca batıklık halinden şirket kurtulamıyorsa iflas ertelemesi ortadan kalkacaktır ve kendiliğinden iflas gündeme gelecektir. İflas ertelemesi aşamasında bir başka uygulama şekli de nakit sermaye koyarak ertelemenin önlenmesidir. Eğer böylesi bir durum söz konusu ise nakit sermaye arttırımına ilişkin ya da sermaye tamamlanmasına ilişkin. Borca batıklıktan kurtulacak kadar nakdin şirkete kazandırılmasını gösterecek bir sermaye arttırımının gerçekleştirilmesine olanak verilmesi gerekir. Kısaca böylesi bir işlem için makul bir bekletici mesele yapıp bir süre verilerek beklenmesi, ondan sonra iflas ya da iflas ertelemesi kararının verilmesi gerekir. Çünkü nakit sermaye sağlanamadığı takdirde ertelemenin koşulu yerine gelmemiştir. Gelmediği için de iflas kendiliğinden doğacaktır. Kanunun getirdiği diğer bir olanak ise <clears throat> İcra İflas Kanunu ile birlikte Ticaret Kanunu'nun birlikte uygulanmasından doğan iyileştirme projesine bağlı iflas ertelemesi olayıdır. İyileştirme projesinin hangi koşulları içerdiğini, içermesi gerektiğini yasamızda görmemiz mümkündür. Bunlardan bir tanesi yeni nakit sermaye koyma borcu olarak gösterilmektedir. Diğeri iyileştirme projesinin nesnel ve gerçek kaynaklara dayalı olarak anlatılmasıdır. Ciddi ve inandırıcı olmasıdır. Ve bu hususların mahkeme tarafından yapılacak inceleme sonucunda kabul edilmiş olması gerekmektedir. İyileştirme projesi prensip olarak şirket yönetimi tarafından mahkemeye sunulur. Ancak herhangi bir ortak tarafından, herhangi bir alacaklı tarafından da bir iyileştirme projesinin sunulmasına yasamız olanak vermektedir. Elbette iyileştirme projesi denetime elverişli olacağı için, nesnel ve gerçek kaynaklara dayanacağı için projenin sunumunda buna ilişkin bilgi ve belgelerin de sunulması gerekir. Bu gerek Medeni Kanunumuzun gerek S M K'nın getirdiği bir hukuk normundan yararlanmak isteyen kişinin kendisinin ispat yüküyle yükümlü olması kuralından kaynaklanmaktadır.
Bilindiği gibi iflas ertelemesi temelde bir yıla ilişkin olarak verilen bir kararla oluşmaktadır. Daha sonra yenilenmesi söz konusudur. Eğer iflas ertelemesi talep edecek, iyileştirme projesine bağlı olarak iflas ertelemesi talep edecek olan kişi, iyileştirmesini birden fazla yıla sari olarak yapacak ise çok dikkatli olmak zorundadır. Çünkü yasanın temelde koymuş olduğu süre bir yıldır. Ondan sonra bir yılın işleyişine göre ikinci basamak verilebilir. Ama kişisel kanımıza göre eğer bir yılı aşkın bir sürede bir iyileştirme projesi düşünülüyorsa, bunun da zaman dilimleri net ve gerçek kaynakları gösterilmek kayıt ve şartıyla proje bazında gösterilmesinde H M K'nın dürüstlük kuralına uygun bir davranış olacağını ve ileride yapılacak olan başvurulara dayanak sağlayacağını düşünmekteyiz. İflas ertelemesi mutlaka ve mutlaka doğrudan iflasa bağlı ikinci bir basamağı teşkil etmektedir. Eğer ortada doğrudan iflasa tabi bir başvuru yok ise iflas ertelemesinden söz etmek de mümkün değildir. Ancak bir yanda herhangi bir nedene dayalı bir iflas talebi var iken doğrudan iflas yöntemiyle başlatılan bir iflas ve hemen onun ikinci ayağı olarak oluşturulmuş bir iflas ertelemesi talebi varsa Yargıtay kararlarına göre